2008 yılında başlamış olan Bayramören'de yamaç paraşütü yarışmalarının bugün 10.sunu yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bayramören yamaç paraşütü anlamında oldukça kaliteli ve sporcularımızı mutlu eden bir bölge. Bu bölgede uçmak her sporcumuz için gerçekten bir mutluluk kaynağı. Her yarışma sonunda bölgede ilk defa uçan sporcularımızdan çok iyi dönüşler alıyoruz. Bölgenin termik aktivitesi ve spor olan uygunluğu yönünden.
Yerini en iyi şekilde değerlendirmek için arkadaşlarımızla beraber gayret gösteriyoruz. Bayramören'de de biraz önce Gençlik ve Spor İl Müdürümüzün de detayları verdiği gibi yamaç paraşütü konusunda iyi bir potansiyele sahip. Bunu da tekrar kullanmak için 2015'ten beri ara verilmiş olan yarışmalara geçen yıl başladık. Bu yıl tekrar ikincisini düzenliyoruz. Ben emeği geçen çok kıymetli arkadaşlarıma huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Yüksek girersek arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Eğer olur da yetişemezsek dağ sırtından düz bir şekilde izleyip burada üçgen
Yok çıkacak o çıkacak. Abi yükseklik korkusu olmayan adam.
Nasıl ters tarafa mı gidecek? Ne diyorlar? Yok da.